Nasıl olacak? E, Kılıçdaroğlu oldu diyelim veya başka çok da genç bir aday şeyi yok.
Hı.
Ha, hepsinin yaşı var. İki aylık bir süreçte nasıl bir maraton yapmayı düşünüyorlar?
İşte yani bazı günlerde iki şehre falan gitmesi gerekecek. Muhtemelen küçük şehir, atıyorum Yozgat, Niğde'yi iki günde yapacak, şey bir günde yapacak mesela yani. Ya da Karadeniz'den alıyorum iki küçük şehri.
Onu, ondan verim alınamaz. Birincisi.
Zor evet ama başka şans yok ki.
Bence yapar ya. Adam Ankara'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Ankara'ya mı? Yürü, beş yüz kilometre yürüdü adam ya. Onu da yapsın artık.
Abi onunla o bir değil. Bu zihin gerektiren bir şey. Fiziksel şey değil.
Abi rahatken de e, zihninden konuşmuyor ki, kağıttan konuşuyor.
Zihin,
Hiçbir şey değişmeyecek yani.
Yani şeyi takatleri yeter mi? Mesela ben Erdoğan için de düşünüyorum onu. Sadece şey değil, muhalefetten çıkacak aday için değil ki.
yani.
Ya şanslarına biraz bahar ayı çok sıcak değil. Eğer ki bu mitingler Temmuz'a falan <laughs> denk gelseydi ben bir izlemek isterdim hani. otuz derece sıcakta dedeler ne yapıyor diye şöyle bir bakmak isterdim. <coughs> Terliyorum. <laughs> Evet harbiden öyle olurdu muhtemelen. Erdoğan gözü kapalı yapar. Kur yani o iş pek öyle olmuyor abi. Yani tabii ki Erdoğan çok tecrübeli bir siyasetçi falan ama milletin koluna tutunarak iniyor merdivenden.
Yok abi. Nerede göz? <laughs> Doğru.
Yani.
Özel ayakkabısı falan var düşmemesi için.
Evet.
Bunlar hala şey sanıyorlar. Hani iki bin sekizdeki Erdoğan falan böyle. Abi adamı gördüğünüz yok ki. Yani depremde de gördüğünüz yok ki adam. Şeyden çıkmıyor saraydan neredeyse. Gördüğünüz zaman da emin olun her şey senkronize bir şekilde planlandığı bir şekilde şuradan gelecekse şurada kamera olacak, şu çekecek. Bu şekilde. Yani sizin gördüğünüz şeyle diğerlerinki bir değil.
Bir de Erdoğan şeyle falan geziyor. Onun da sıkıntısı olacak. Neydi onun adı? E, Biden da kullanıyor ya iskelet.
Hı.
Demir sistem.
Hı hı.
Yürüyemiyor yani Erdoğan. Erdoğan'dan da o eski performansı beklemek hayal.
Konuşmada ya bir de şey var mesela, bu bir duyum hani kesin değil. Ee, Almanya'dan bir tane şey getirttiler, iletişimci getirttiler. Ee, metinleri ya seçim iletişiminin üzerinde o duracak. Hani tabii Türkler de var ama hani iletişimin üzerinde onun duracağı söyleniyor. Mesela o şey önermiş söylenene göre daha yumuşak bir dil falan. Mesela Erdoğan bunu başarabilecek mi? Yani mesela Erdoğan şeyden Erdoğan böyle bir adam. Erdoğan prompterdan çıktığı an sap şey yapmaya başlıyor yani saldırmaya başlıyor.
Örneği var. Türkiye Yüzyılı şeyinde metin yazmışlar böyle. Gelin birlik olalım falan diye.
Danışmanlar o kadar uğraşmış.
Sonra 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 bir bırakıyor şeyi <laughs> bunlara saplamaya başlıyor.
<laughs>
Metindekiyle yüz, tamamen ters, anladın mı? Birbirisiyle, birbirleriyle çelişen.
Evet.
Bu arada bu ha, söyle.
Mesela bunlar nasıl olacak?
Onu da merak ediyorum ben. Buyur Cansu.
Bu duyum beni mutlu etti çünkü Erdoğan'ın e, iletişim dalında en büyük başarısı halka yakınlığı. Daima işte Erlik çok bahseder. Erol, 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 Erol diye. Yabancıyla çalışmaları beni çok mutlu etti. Erol iki inşallah gelmez. Çünkü otuz yılda AK Parti iktidarı gördü.
Yo, yabancı varsa, yani bu doğruysa tabii bu söylem,
Verirse ona uyacağız.
Hı hı, tabii duyum yani, bu kesin değil tabii.
yabancı bir iletişim yarar. Yani artı yazar muhalefete. Çünkü hiçbir yabancı iletişimci Türkiye'de başarılı olamamıştır şimdiye kadar.
Muharrem İnce seçimlerinde de gördük.